Arkadaşlar merhaba. Raspberry Pi eğitim serimizin ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu eğitim serisinde size Raspberry Pi Pico'yu anlatacağım. Öncelikle Raspberry Pi kullanmak için açıklamada verdiğim linkten Thonny'yi indiriyorsunuz. Biz Python'u kodlayacağımız için Thonny'yi indiriyoruz. Diğer kodlama yöntemlerini de anlatmayı düşünüyorum. Thonny'yi indirdikten sonra gösterdiğim gibi kuruyorsunuz. Thonny kuruldu. Finish diyoruz ve Thonny'yi açıyoruz. Gördüğünüz gibi uygulamamız sorunsuz çalıştı. Ardından sıra Raspberry Pi'de. Kartı üzerindeki butona basılı tutarak bilgisayara takıyorsunuz. Yeni aldıysanız butona basmak zorunlu değil. Şu şekilde gördüğünüz gibi bilgisayara taktık. Kartınız bir sorun yoksa bu gördüğünüz ekran gelmesi lazım. Bu ekranı kapatıyoruz ve kartı programlayabileceğimiz bir hale getirmek için bir bootloader benzeri bir şey yükleyeceğiz. Önce araçlar, sonra seçenekler diyoruz. Buradan yorumlayıcı deyip MicroPython Raspberry Pi Pico'yu seçiyoruz. Ardından Install or Update Firmware diyoruz. Ve yükle diyoruz. Size en güncel şeyi yükleyecek. Firmware'i. Ve tamam diyoruz. Şu an hemen bir deneme kodu yazalım. Bir Blink uygulaması yazmak istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi kodumuzu yazdık. Ardından geçerli betiği çalıştır diyoruz. Buradan nereye kaydedeceğimizi seçmemiz lazım. Raspberry Pi Pico'yu seçiyoruz. Kodumuzu direkt bu şekilde bir isim verip kaydedersek kodumuz yalnızca bilgisayara takılı olduğu sürece çalışacak. Evet, görebiliyorsunuz şu an blink oluyor. Yalnız çıkartıp geri taktığım zaman gördüğünüz gibi blink işlemini yapmıyor. Karta her güç verdiğimizde aynı kodun çalışmasını istiyorsak kodu kodun ismini farklı bir şekilde kaydetmemiz gerekiyor. Bunun için burayı kopyalıyorum tekrardan. Blink'i kapatıp yeni diyorum. Ee, ardından eski kodu durdurup geçerli betiği çalıştır deyip Raspberry Pi Pico'ya gelip bu sefer main nokta py olarak kaydediyorum.
Evet, Blink tekrar çalışıyor. Ve çıkartıp geri taktığımda bile Blink kodumuz çalışıyor. Biz bütün kodlarımızı main nokta py olarak kaydedeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ilk dersti. Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın.